Bu dama kaçtı, yapıştı damına çıktı.
Efendim bu yangın neden kaynaklandı, ne zaman öğrenildi?
Mı gidiyorsun?
Evet.
Nasıl yandı okul?
Abi çatıyı soba içini dolu kömür yaptılar. Yandı ateş birden verdi. Çatı sobayı baktım duman kalkıyor. Sonra annem geldi bizi sınıfta çıkardı. Söyledi bize geldik dışarı geldik buraya.
Annen mi geldi seni çıkar yangından sonra?
Okulu boşalttılar mı?
Evet.
Öğrenciler çıktı mı?
Evet çıktı bir başka görmedim.
Arka yanıyor, arka komple yanıyor. Bunların haberi yok herhalde.
Eskiler. Okulumuz ilk önce yolu yoktur. Yani bu yol yüzünden itfaiye de geç geldi. Bu çatı komple bak çatı bitmek üzere bitmiştir. İtfaiye bir şey yapamıyor.
Ses götür.
Çatıdır. Bu yangın çatıda çıktı. Okulun içinde sorun yok. Zarar vermemiş. Çoluk çocuğa zarar vermemiş.
İtfaiye kaç dakikada geldi?
Ben yetişemedim. İtfaiye değiller geç gelmiş. Müdürde bilgi aldım öğretmenlerden. Biraz geç gelmiş.
Yol olmadığı için mi geç gelmiş?
Yol olmadığı için söyledim de daha önce bu yolu söyledim. Müslüm Güler iki tane okul binlerce söyledim. Bu Müslüm Güler'de hele bir yangın çıkarsa biz ne yapacağız? Vatandaş ne yapacak?
Şöyle yangın yangın yangın. Kendimi hemen o telaşla bıraktım eve. Bir gün gelene kadar baktım duman duman etrafı sarmış işte bu kadar. Ya mesela.